Bu ara tahammülüm çok zorlanıyor.
Ne yapayım?
Ama neyse ki sabırlı biriyim.
Ne yapayım?
Hmm, kız bu muydu aşko?
Yani şey oldu. Şimdi benim e, sanırım üç ya da dört tane kıyafetim bir tane daha fenomende varmış, tamam mı? O, onunla fotoğraf mı paylaşmış, video mu ne bilmiyorum. Şimdi şöyle, e, ben o hani ikimizde olan kıyafetlerle bundan iki hafta öncesinde, hatta daha öncesinde, yani iki haftadan da öncesinde bir tane Reels attım. O kıyafetlerin hepsiyle video çektim. Hani böyle kombin yeni aldıklarım diye. Bershka'dan aldım. Hepsiyle, hepsi de videoda var yani böyle. Zaten bakabilirsiniz sayfamda. Bayağı bir önce attım. Ama e, bu işte şey, aynı ürünlerin olduğu arkadaş daha yeni atmış ve ben asla böyle bir şey gerçekten aklımın ucundan bile geçmedi. Hani, hani bizden kimse böyle bir şey ima etmemesine rağmen, ki ben haftalar öncesinden bu kıyafetlerle Reels atmama rağmen bu sabah bir uyanıyorum. Aa, işte aynısı Yağmur'da var. Yeto, nasıl bir kıskançlık. Yeto artık özenme falan. Gerçekten çok yani şimdi gelip böyle sen şu saatte atmışsın, ben şu saatte atmışım, ben önce aldım sen sonra muhabbeti mi yapacağız? Hani benim gerçekten böyle bir şey umurumda bile değil. Ben kimseye demem. Bu zamana kadar kimseye de demedim. Hani sen benim elbisemle şöyle yapmışsın, beni taklit etmişsin falan. Asla öyle bir şey yapmadım. Ama hani dediğim gibi bana gelip bu sefer e, beni bu şekilde linçlediğinizde de ben bunu söylemek zorunda kalırım, anladınız mı? Çünkü saçma zaten, hani dediğim gibi bir insanla tamamen birebir aynı şekilde kıyafet de giyebilirim. Ya da bir insan bende görüp de alabilir. Ama aylardır özenti, taklit ediyor, durmuyor. Bir, yani cidden yeter. Hani yani gerçekten böyle bir şey aklımın ucundan bile geçmiyorken, asla böyle bir şey düşünmüyorken ki gerçekten ne haddime, ben ne giyiyorsam isteyen giyebilir, isteyen alabilir. Tapusu bende değil. Üretimi Bershka'nın, gidin istediğinizi alın, istediğinizi giyin. Gidip bunu bile giyip şu an bile yayın açın. Benim gerçekten bırak. Benim saç modelimden yapın. Benim takılarımı takın, tırnağınızdan yapın. Benim hoşuma gider, zevkimi beğeniyorsunuz demektir. Ve gerçekten hani benim de çok beğenip yaptığım şeyler oluyor bazı fenomenlerde. Aldığım kıyafette oluyor. Soruyorum da hani arkadaşımsa diyorum ki nereden aldın kanka, bayıldım falan. Alıp da giyiyorum falan ama şimdi gerçekten hani öncesinden bir sürü alışveriş yaptım. Hani toplu bir alışveriş yapmış olmama rağmen. Sonra da hani bunun bir de videosunu çekmiş olmama rağmen. Bir de haftalar öncesinden paylaşmış olmama rağmen. Gelip bana hani e, bu arada o kişiyle alakalı mı onu bilmiyorum. Hani onun fandomundan. Yok aynısı Yağmur'da var, işte yeter Yağmur, bunu da artık yeter yani falan filan. Böyle gerçekten saçma.
Ne yapayım?
Var ne yüzle konuşuyorlar bilmiyorum da pişman olacaklar. Pişman olacak.
Ne yapayım?